MF2 programından herkese selamlar. Motto Futbol'da 2. Lig Kırmızı Grubu değerlendirdiğimiz programımızda Mesut Kır hocamızla birlikte olacağız. Mesut hocama hoş geldin demeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve haftaya dair yorumlarınızı da yorumlara belirtebilirsiniz ve tuttuğunuz takımı da belirtebilirsiniz. Bizler de bizleri hangi takımdan kaç kişi takip ediyor bizler de gözlemlemiş olabiliriz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Anıl. Teşekkür ederim.
Hocam kırmızı grupta oldukça önemli karşılaşmalar vardı bu hafta. Lider Bursaspor kendi evinde oynadı. Kırklarelispor'u 4-0 gibi farklı bir skorla mağlup etmeyi başardı. Açıkçası bu grupta yani düşenler belli olduğu için birçok takımın artık nasıl diyeyim yani prestij maçlarına çıktığını da gözlemleyebiliyoruz. Hatta yeni sezon hazırlıklarına bile başlamış olabilirler. Ben Kırklarelispor'u da bunlardan birisi olarak görüyorum. Bursaspor 4-0 gibi farklı bir skorla kazandı. Geçtiğimiz hafta Isparta'da puan kaybı yaşamıştı. Bu maça dair değerlendirmeniz ne olur hocam sizin?
Tabii Bursaspor hoca değişikliğinden sonra aslında yeniden yukarıya doğru sert bir çıkış yapma gayretindeydi. Aslında bunda karşıladığını görüyoruz. Kırklareli yani iyi savunma yapabilen, topun arkasında iyi durabilen bir takımdı. Ama tabii ligden düşmenin bu grupta iptal olmasıyla beraber işler biraz daha farklılaştı. Ama burada Bursaspor için tabii kazanılan bir 3 puan bir gerçek taraftarı önünde ama en önemli gerçeklerden biri yeni transferlerden Salih'in aslında bir hat-trick yaparak bu artıyı olumluya çevirmesiydi. Tabii ayrıca yine yeni transfer Emir Kağan'ın golüyle beraber güzel bir ivme yakaladılar. O yüzden şunu söylemek lazım. Yani Bursaspor hak ettiği galibiyeti Kırklareli karşısında içeride rahat bir şekilde kazandı. Yeni oyuncularıyla, yeni transferleriyle.
Evet, maçtan önce de Gökhan Kırdar'ın gerçekten çok güzel bir şovu vardı.
Evet.
Keyifle izledik. Hocam ben açıkçası bu hafta bazı değişiklikler bekliyordum kadroda. Ki beklediğim değişiklikleri de yaptı Mustafa Hoca. Son haftalarda çünkü Muhammed'in bir düşüşü vardı. Emir Kağan'la forvette başladı. Aynı şekilde İlhan'ı da kulübeye çekti. Salih Kavrazlı'yı başlattı. Bu değişimde skora da yansıdı, oyuna da yansıdı. Son bölümde son yarım saatte oyuna dahil olan Muhammed çok ciddi bir sakatlık geçirdi. Sakatlığına dair henüz bir bilgi edinemedik. İnşallah önemli bir şey yoktur diyelim onun da. Bir diğer karşılaşmaya geçelim hocam isterseniz. Diğer karşılaşmada da grubun sonucu merakla beklenen karşılaşmasıydı. Geçtiğimiz hafta lider Bursaspor'dan kendi evinde puan almayı başaran Isparta 32 Spor takımı Kahramanmaraş İstiklalspor deplasmanındaydı. Maraş İstiklalspor 1-0 geri düşmesine rağmen karşılaşmayı 2-1 kazandı hocam. Bu maça dair yorumlarınız ne olur?
Tabii yani Maraş'ın da iyi bir ivme yakaladığını söylemek lazım. Özellikle son haftalarda rakiplerine zorluk çıkartan, Ümit Hoca ile beraber zorluk çıkartan bir Isparta vardı. Isparta sadece Muşspor'a karşı kaybetmişti yani Ümit Hoca ile geldikten sonraki süreçte. Tabii son iki haftadır bir puan kaybı yaşıyordu Isparta Spor. Ne kadar tabii Bursaspor'la berabere kalmış olsa da ciddi bir rakipten puan almışlardı. Tabii Maraş tarafı herhangi bir farklı bir duruma mal vermeden maçı kazanma gayretindelerdi ama erken yedikleri gol belki onların gardını düşürebilirdi ama gene maçın geneline baktığımızda yine çok ciddi, yani Isparta'ya göre daha üstün bir oyun oynadığını görüyoruz. Zaman zaman Isparta yine zorluk çıkardı maç içerisinde ama yani aslında Maraş kalitesiyle maçı kazandı diyebiliriz. İşte hafta içi Kemal Rüzgar hatta bir trafik kazası geçirmişti yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz hafta içi.
Evet.
Hem de geçmiş olsun dileklerimizle iletelim buradan. Ama Kemal Rüzgar, rüzgar gibi esmeye devam ediyor. Takım hala penaltıdan da olsa attığı golle bir katkı sağlamış durumda. Yeni transfer Süleyman, 1461 Trabzon'dan gelen Süleyman'ın katkısı.
Gol katkısı sağladı.
Aslında hani bu bir üst lige çıkmak için kurulan kadrolara baktığımızda yeni transferler aslında etki etmeye başladı. Yani o yedek kulübe zenginliğini bu kulüpler yaşamaya başladı. Bence Maraş'ta bunlardan biri olduğunu düşünüyorum. Yani onlar için çok önemli bir galibiyetti bence. Önemli bir virajdı. Bu virajı Maraş tarafının iyi açtığını düşünüyorum. Tabii Isparta tarafına gelecek olursak da Isparta'nın hala yukarıya olan inancının sürebilmesi için maçı kazanması aslında gerekiyordu. Orada da bir 7 puanlık fark oluştu playoff hattıyla. Onu da yaşanan süreci göreceğiz ama Maraş için önemli bir galibiyetti. Bunu da almış oldular.
Evet hocam, dediğiniz gibi Maraş İstiklalspor zaten kendi evinde 9 galibiyet elde etmiş bir takım 11 maçta. Bir beraberlik, bir yenilgisi vardı maçtan önce. Kendi evinde zor bir takım ve Maraş İstiklalspor'un için de çok önemli bir maçtı. Çünkü bu hafta içi biliyorsunuz ki hocam erteleme maçlarını oynayacaklar. Aslında grubun liderliği el değiştirebilir bu hafta içi. Sonuçta gerçi 54-54 oluyor puanlar. Averajları ne durumda? Aynı averajlarda. Ama evet, ikili averajda Bursaspor önde. Şimdi 3 maç var tabii ki Bursaspor'un da Maraş İstiklalspor'la oynayacağı için. Bu grupta gerçekten yani haftalar geçtikçe zirve mücadelesi çok kızışacak gibi duruyor. Playoff potasında da hocam orada da Aliağa Futbol gerçeği var. Gebzespor da aynı şekilde onlar da yarışa tutunmaya çalışıyor ama Isparta 32 takımı da Ümit Hoca geldikten sonra oyun anlamında gerçekten keyif veren bir futbol izlettiriyorlar. Özellikle bu spor maçında takip ettiğim, analiz ettiğim kadarıyla Kerem Baykuş çok iyi bir performans sergilemişti. Bu hafta da zaten golü atan isimdi. Bakalım kalan haftalar nasıl bir sonuç getirecek? Hep birlikte izleyeceğiz. Bir diğer karşılaşmada da Mardin 1969 takımı Somaspor 3-0 yendi hocam. Bu maç için nasıl bir yorum yaparsınız?
Ya tabii şöyle değerlendirmek lazım. Burada Mardin tarafı, Mardin bugün oynadı zaten maçı.
Evet.
Yani diğer aslında rakiplerin ne yaptığı belli olduktan sonra bu maçı oynamışlar oldular. Tabii şunu söylemek gerekiyor. Mardin takımı biraz yukarıdan kopar gibi gözükse de aslında hala kopmadan yoluna dolu dizgin devam ediyor. Çok özellikle ilk 5 takım arasında ciddi bir hareketlilik olmaya başladı. Yani tabii maçı kazanacak tarafın, yani daha yakın tarafın Mardin olduğu hepimiz tarafından aslında söylenen bir durumdu. Yani maç öncesi yaptığımız geçen hafta işte fikstürle ilgili konuştuğumuzda da söylemiştim. Mardin tarafı tabii daha önde ama Somaspor'un da her an ne yapabileceği belli olmayan, yukarıdaki takımlara bir zorluk çıkartabilen, özellikle düşmenin olmadığı bir yerde daha da açık oynayabilen bir takım haline geldiğinde söylemek lazım. Burada Mardin'in bulduğu erken gol aslında Mardin takımının oyunu çözmesine de bence en önemli nedenlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Yani Mardin Mücahit Akçay ile özellikle bunu söylemem lazım. Yani o da forvet hattında gerçekten bugün belki gol atmadı ama yaptığı bir asist var. Etkili bir oyun gerçekleştiriyor. Yani Mardin aslında hak ettiği bir galibiyeti almış oldu. Yani Soma adına da, Soma zaten şu an bu grupta düşmenin olmadığı bir şeyde daha rahat tavırlar sergileyebiliyor. Ama dediğim gibi şunu da söylemem lazım. Bu kadar rahat tavırlar Soma maçlarının çok fazla gollü geçeceğinin bir göstergesi olacağını düşünüyorum. İşin doğrusu.
Hocam evet, grupta bir diğer sonucu merakla beklenen karşılaşmalardan birisi Aliağa Futbol Kulübü Muşspor arasındaydı. Tam 12 maçtır kaybetmeyen bir Muşspor vardı. Önceki yayınlarımızda belirttiğim gibi benim ikinci yarıda özellikle en beğendiğim takımlardan birisiydi Muşspor. Seçimcan gibi önemli bir hamle de yapmışlardı Menemen FK'dan. Ama bu seri çok farklı bir şekilde bitti İzmir'de bu hafta. Bu karşılaşmaya dair değerlendirmeniz ne olur? Aliağa Futbol Kulübü'nden kendi evinde. Zaten aslında Aliağa Futbol Kulübü sezon başından beri alınan sonuçlara baktığımız zaman hocam bugün rakiplerine göre pek istediği başlangıcı da yapamadı denilen takımlardan biri. Çünkü ligdeki en iddialı takımlardan birisi de oydu. Yani hatta Spor, Bursaspor, Aliağa Futbol Kulübü kadro olarak rakiplerin önünde söyleniyordu. Hem bu maça dair hem de Aliağa Futbol Kulübü'nün durumuna dair nasıl bir değerlendirme yaparsınız Mesut Hocam?
Tabii şunu söylemek lazım. Burada bu maçı özetlerken yani Harun Kavaklıdere demezsek herhalde çok gerçekçi olmayız.
Evet.
Gerçekten bu maçta çok ciddi bir katkı sağladı takımla karşı. Tabii takımla beraber oluyor her şey ama sonuçta hat-trick yaptı o da. Bu grupta bu hafta hat-trickler fazlaca görmüş olduk. Şunu da söylemek lazım. Aslında Muşspor özellikle son haftaların en flash takımlarından biriydi. Bu da haftanın maçı olarak adlandırdığımız maçlardan biriydi. Maç aslında çok dengeli başladı, dengeli gitti. Daha önce maç geçen haftadan bu maçı değerlendirirken şöyle bir şey söylemiştim. Eğer Muş takımı daha önce gol yerse, yani Aliağa'dan daha önce gol yerse erken bir gol durumu farklı yere götürebileceğini söylemiştim. Aslında ilk yarının sonlarında bulunan iki gol, hem Mali'nin attığı hem Harun'un attığı golle aslında Aliağa devreye çok güçlü girmiş oldu ve maçın devamında da yine ciddi hamleler yapabiliyor tabii. Şimdi baktığımızda Burak Süleyman'ın verdiği katkılar da önemli bir hale almaya başladı Aliağa'da. Ben Aliağa'nın inişli çıkışlı grafiğinin bu maçta sanki son bulduğunu düşünüyorum. Çünkü bu bir özgüven eksikliği, zaman zaman iniş çıkışlı durumlar Aliağa'yı biraz zor duruma sokabiliyordu. Yani beklenti daha yüksek Aliağa'dan. Ama bu maçı kaybetselerdi o zaman aslında ilk dört takım biraz daha yukarıya doğru çıkmış olacaktı. Aliağa buna izin vermedi. Yani Muşspor'da bu maçı 4-0 kaybetmiş olması aslında pek aldatıcı olduğunu düşünüyorum. Çok normal bir durum değil. Yani hani aslında şunu söylemek istiyorum. Muşspor maçı 4-0 kazandı. Bir sonraki maçı 4-0 kazanabilir. Yani bu maç aslında Muşspor için bir kaza olduğunu düşünüyorum ben. Ama Aliağa'yı da takdir etmek lazım. Şu açıdan takdir etmek lazım. O inatlarını, o doğru kadroyu hep sahada tutmaya çalışıyorlar. Bir de hani şunu söylemek lazım Aliağa ile alakalı. Demek ki fiziksel olarak da iyi hazırlanıyorlar. Demek ki fiziksel olarak iyiler. Fiziksel olarak iyi olmalarının da artılarını bu tip maçlarda yaşadıklarını düşünüyorum. Yani içeride kazandılar. Ama dediğim gibi bu maç çok böyle hani insanların işte 4-0 bitti ne oldu diyeceğim maçtan ziyade daha farklı bir durum oluşturabilir. Çünkü şu yüzden yani 5 isabetli şutun 4'ü gol olmuş durumda Aliağa'da. O yüzden aldatıcı olmaması ile ilgili hani özellikle bunu söylemek istiyorum ama Fatih Hoca ile beraber Muş'un da çıkışının bu maçta sekteye uğradığı bir gerçek ama bundan sonra Muşspor'un bence yukarı inadının ısrarla devam edeceğini, hatta bu mağlubiyetin belki onları silkeleyebileceğini de işin doğrusu düşünüyorum. Ama tabii Aliağa için çok önemli bir galibiyeti almış oldular.
Hocam bu galibiyet aslında Aliağa Futbol Kulübü için bir diriliş. Muşspor için de her şey yolunda gidiyor ama yine de temkinli ol uyarısı da denebilir değil mi hocam yani? Yapılabilecek en doğru yorum bu herhalde. Olur herhalde.
Ya tabii ki de şimdi yani zaten programın sonuna doğru da bir sonraki maçları değerlendiriyoruz tabii haliyle.
Evet.
Muşspor'un sonraki maçları da önemli derecede rol oynuyor. Belki burada silkelenmek daha doğru olabilir onlar için.
Evet hocam, bir diğer karşılaşmada Ankara Demirspor 1461 Trabzon karşılaşması. Ankara Demirspor 1-0 mağlup etti 1461 Trabzon hocam.
Ya tabii şimdi birbirine yakın puandaki takımlar oynadı. Aslında orta sıralarda kendi yerlerini belli edebilecekleri bir maç durumu söz konusuydu. Tabii Ankara Demir'in kötü gidişi vardı. Bu kötü gidişini geçen hafta zaten çok hükmen aldıkları işte Yeni Malatya maçıyla beraber aslında biraz daha işte o puanı almanın verdiği belki bir rahatlık vardı Ankara Demir'de.
Evet.
Tabii bu maç özelinde de yani son dakikalara kadar çekişmeli geçen bir maç. Dengeli giden bir maçta aslında Ankara Demir golü attı ve kazandı desek yeridir. O yüzden hani iki denk gücün oynadığı bir maç, atanın kazandığı klasik aslında orta sıralar takım, iki takımın oynadığı maç ama Ankara Demir hani belki bu maçla beraber o yine bazı takımların canını yakabilir mi düşüncesi geliyor. Tabii diğer taraftan 1461'de Olcay Hoca'nın bir cezası vardı gördüğü kart sebebiyle sanırım. O tarafta da baktığımızda verilen oyuncular var. İşte Veysel Karani gibi, Süleyman Güneş gibi oyuncular ayrıldılar. Tabii artık biraz orta sıralarda kendine yer edinecek gibi Trabzon ama her iki takımın da gelecek adına bazı takımların canını yakabilir gibi duruyor. Yani dengeli maçı gol atan tarafın kazandığı bir durum oldu. Ankara Demir uzun zaman sonra oynadığı bir maçtan 3 puan almış oldu.
Bir diğer orta saha mücadelesi, yani orta grup, orta sıralarda mücadele eden iki rakip de 68 Aksarayspor ve Menemen Futbol Kulübü karşılaşmasıydı. 68 Aksarayspor playoff için son haftalara kadar uğraşmak isteyen rakibini 2-1 mağlup etti kendi evinde. Gerçi daha çok hafta var. Çok sular akar belki ama hocam Aksarayspor'da herhalde biz de playoff yarışını kovalamak istiyoruz demek istedi diyebilir miyiz bu maç için?
Ya şöyle tabii Ankaraspor aslında hani şöyle bir şey söyleyeceğim. Aslında dengeli giden bir takım. Yani şöyle dengeden kastım şu. Bir standardı var. Bir belli bir standardı var. Çok kolay gol yemeyen, işte çok fazla mağlubiyet alan bir takım görüntüsü değil. Belki son haftalarda bunu zaman zaman aslında son haftalarda demeyeyim. Yani ligin ortası gibi biraz daha fazla mağlubiyetler aldı. Özellikle bu bahis vesaire cezalıların verdiği süreçlerde ama son haftalarda bir toparlanma aslında Aksaray'da gözüküyor. Yani orada da istikrarlı giden bir durum var. Serhat Hoca ile devam eden bir istikrarlı bir durumları var. Bence bunun kazancını yaşıyorlar. Yani Menemen tarafında aslında düşünülmesi gereken durumlar var. Çünkü Menemen takımı özellikle hani kamuoyunda bildiği üzere Bilal Hoca'nın işte Bursaspor tarafından istenilmesi, anlaştı, anlaşılacak, hatta anlaşılmaya varıldı gibi konuşmaların yapılmasından sonra yanılmıyorsam Menemen'in galibiyeti şu ana kadar yok. Yani o Bursaspor'daki değişiklik, Bilal Hoca gitti mi geldi mi'den durumuna bakacak olursak yani son 4 maçın 3'ünü kaybedilmiş bir durum söz konusu.
O yüzden hani Menemen tarafında işlerin iyi gitmediği bir gerçek ama Menemen geçen yıldan gelen istikrarlı kadrosunu Burhanettin Hoca ile giden, geçen sene bu sene Bilal Hoca ile devam eden istikrarlı bir görüntüleri vardı ama hani artık yukarısı şekilleniyor. Aşağısının durumu belli. İki orta sıra takımın oynadığı maçı Aksaray aslında biraz daha Menemen'den fazla hak ederek maçı kazandı. Zaman zaman Menemen'in de pozisyonu vardı maçta ama tabii Aksaray içeride herhangi bir anormal duruma kendi adlarına izin vermedi diyebilirim.
Hocam bir diğer karşılaşmada gözden kaçırmışım ben de daha doğrusu. Gebzespor Adanaspor'u 7-0 mağlup etti. Gençlerle mücadele eden Adanaspor Gebze deplasmanında farklı yenildi. Gebzespor'da bu galibiyetiyle playoff potasını bırakmayacağız biz de dedi hocam. Bu maça dair bir yorum yapar mısınız?
Yani şöyle tabii, yani Adana tarafından bakacak olursak çok hoş olmayan durumlar devam ediyor. Artık bir sonraki sezon neler yapacaklar 3. Lig'de göreceğiz. Umarım ayağa kalkar Adana. Tabii burada yine bir hat-trick yapan Batuhan var.
Evet.
Yani hani bunu golcüler bazen bu maçlarda kendilerini bulurlar. Yani o Batuhan her zaman iyi oyuncu zaten.
Evet.
Her zaman bu ligin iyi oyuncularından bir tanesi. Ama özellikle bu maçta Tolunay gibi, Batuhan gibi oyuncuların gol atması bence onların özgüven açısından iyi olduğunu düşünüyorum. Gebze takibini devam ettirmeye çalışıyor. Ne kadar ettirebilecek bunu zamanla göreceğiz. Ama yukarıda oluşabilecek herhangi bir kayıba karşı Gebzespor tetikte bekliyor diyebiliriz. Ama süreç ne gösterecek göreceğiz.
Evet.
Ama bu maçlar hani aslında özgüveni sağlamlaştırmak için gol atan oyuncular için önemli bir durum oluşturabilir. Gebzespor için de bence bunlar gerçekleşti.
Evet hocam, dediğiniz gibi Gebzespor'da ikinci yarıya pek iyi başlamadılar ama onlar da kadro kaliteleri ve oyuncularıyla birlikte bence her zaman yani son haftaya kadar yarışın içerisinde olabilecekler izlenimleri var. Bir diğer karşılaşmamız hocam Fethiyespor Arnavutköy Belediye 0-0 bitti bu mücadele. Aslında aynı oyunu oynayan, benzer oyunu oynayan iki takım gol eşitlikle bitti karşılaşma. Bu maça dair yorumunuz ne olur?
Yani burada daha önce işte geçen hafta bu maçla ilgili yorumumu söylerken de aynı şeyi söylemiştim. Yani maçın berabere biteceğini düşünüyordum. Ki keza pek de fazla yanılmadık aslında. İşte burada düşmenin olmadığı bir tarafta iki takım da aslında toplayabildiği kadar puan toplamak istiyor. Aslında Fethiye takımı Sait Hoca'dan sonra bir yukarıya doğru bir çıkış isteğindeydi ama bunu çok fazla aslında gerçekleştiremedi. Arada aldıkları bir Soma galibiyeti vardı. Daha sonrasında Yeni Malatya'dan aldıkları ve Yeni Mersin İdman Yurdu'ndan aldıkları 3'er 0'lık hükmen galibiyetler biraz onların işte puanlarını yukarıya doğru çıkardı. Ama Fethiye takımı bana sorarsanız yani Türkiye Kupası'nda sanki daha derli toplu, daha göze hoş gelen bir durum var. Ligde ne yazık ki bunu çok fazla gerçekleştiremiyorlar ama en azından buradan aldıkları bir puan biraz daha işte aldıkları üst üste aldıkları puanlarla bazıları hükmen bir tanesini kazanarak önemli bir durum oluşturdu. Ama onların 1461 Trabzon'u yenerek 4 tane 4 gollü yenerek aslında biraz özgüvenlerinin yukarıya çıktığını söylemem lazım. Klasik bir beraberlik maçında berabere bitti ve Arnavutköy için de aslında çok da üzüldüğü bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bu iki takım da çıkabildiği kadar en yukarıda ligi bitirmek isteyeceklerdir.
Evet, onlar da hatta yeni sezona hazırlık yapıyorlardır da diyebiliriz Mesut Hocam. Evet hocam, bir diğer karşılaşmada Somaspor Yeni Malatyaspor karşısında 3-0 hükmen kazandı. Yeni Malatyaspor zaten düşmesi daha önceden kesinleşmişti hocam. Evet hocam, karşılaşmaları değerlendirdik. Maçların sonuçları üzerine konuştuk. Sizin için bu hafta performansıyla öne çıkan haftanın takımı diyebileceğiniz bir takım var mı? Hangi takım hocam?
Ya tabii burada şimdi birçok şey söyleyebiliriz. Birçok şey anlatabiliriz. Ama yani hani belki daha bir flash bir skor aldığı için ben Aliağa'yı demek istiyorum. Yani Muş Spor'u yenebilir. Hiç problem değil ama 4-0 gibi bir skorla kazanmış olması benim nezdimde en azından onları ön plana çıkartıyor. O yüzden ben aliağa FK demek istiyorum.
Ben de burada size katılıyorum Mesut Hocam. Gerçekten haftanın sonucu oydu. Çünkü haftanın, yani ligin ikinci yarıdan itibaren yükselişte olan, çok iyi performans sergileyen takımına karşı farklı bir galibiyet gerçekten çok önemliydi. Tabii ki maç İstiklal'in de Isparta karşısında aldığı skor da çok önemli ama bu galibiyet tabii ki iddialı bir rakibe karşı farklı olunca bir adım öne çıkıyor. Hocam önümüzdeki haftanın maçlarına geçelim isterseniz. Yavaştan. İlk olarak Adanaspor Fethiyespor maçıyla başlamak istiyorum hocam. Bu maça dair yorumunuz ne olur?
Ya tabii büyük ihtimalle Fethiye'nin kazanacağı bir maç olur diyeceğim. Çünkü Adana umarım eski günlerine çok çabucak döner diyeyim.
Evet hocam. Belki Adanaspor'un gençleriyle bir sürpriz yapabileceği bir maç da olabilir bir ihtimal diyeceğim ama çok zor. Ama nasıl diyeyim, güzel bir karşılaşma olabilir. Isparta 32 Spor, Gebzespor hocam. Bu da güzel bir karşılaşma. Playoff potası için.
Ya, evet, burada Isparta'nın ne yapıp edip maçı kazanmak için elinden geleni yapacağını düşünüyorum işin doğrusu. Yani iki tane birbirine benzeyen bir takım var. Ama yani tabii beraberlik biraz yakın gibi gözükse de yani ben ne olursa olsun bir adım daha Isparta'yı önde görüyorum. Yani ben Isparta'nın maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum içeride Gebze'ye karşı.
Bu arada hocam araya onu da sıkıştıralım isterseniz. Bu hafta içi biliyorsunuz ki çarşamba günü bir erteleme maçı oynanacak saat 13'te. Maraş İstiklalspor'la 1461 Trabzon arasında. O maça dair tahmininiz ne olur hocam?
Yani tabii Trabzon o eski Trabzon değil. Biraz kaybı var dediğim gibi. Ben Maraş'ın kazanıp yukarıdaki artık puan skalasını iyice daraltıp orada daha şenlik havasında geçecek bir şampiyonluk yarışı gibi <laughs> var gözüküyor yani. Ben Maraş burada kazanacağını düşünüyorum.
Özellikle Süleyman'ın gidişinden sonra da evet 1461 Trabzon içinde ciddi bir güç kaybı oldu diyebiliriz. Bir diğer karşılaşmamızda hocam Menemen Futbol Kulübü Bursaspor. Bursaspor Menemen deplasmanında Mustafa Hoca için önemli bir karşılaşma. Kendi evinde şu anda kayıpsız gidiyor. Hatta 3 maçında da kaybetmedi Mustafa Hoca. Bence önünde de iki kritik maç var. Yani en azından Muşspor maçına kadar bence eğer liderlikte iddialısını göstermek istiyorsa kazanmak zorunda. Menemen deplasmanında kolay bir deplasman değil. Siz nasıl yorumlarsınız hocam?
Tabii az önce de söyledim. Yani Bilal Hoca'nın Bursa'ya gelip gelmeme durumu var. Tabii orada ne yaşandı ne yaşanmadı bilmiyorum. Hani Bilal Hoca Bursaspor'a karşı da bir kendini ifade etmek isteyecek olabilir takımıyla beraber tabii ki de. Bu da bir süreç. Ama ben ne olursa olsun hani Bursaspor'un bu maçı kazanmaya yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Ama böyle bir farklı maksimum iki farklı yani çok da böyle çok şeyin açılacağını düşünmüyorum ama Bursaspor kazanır bence bu maçı.
Evet hocam, dediğiniz gibi hem Bilal Hoca faktörü hem de Bursaspor'un iddiası keyifli bir karşılaşma bizleri bekliyor diyebiliriz. Bir diğer karşılaşmada da Aliağa Futbol Kulübü bu hafta hükmen 3 puan alacak taraf bu grupta. Yeni Malatyaspor karşısında. Bir diğer maçta 1461 Trabzonspor, Somaspor. Bu maç için yorumunuz ne olur hocam?
Valla bu maç tabii hafta içi oynanacak Maraş maçı var. Trabzon'un haftada 3 maç oynayacaklar. Bir kadroda bir zayıflık var. Yani bunu nasıl kaldıracaklar? Aslında bunun yaşayıp göreceğiz hep beraber. Ama ben maçın hani berabere bitebileceğini, belki hatta Soma'nın bile biraz daha ön plana çıkabileceği bir maç olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ben tabii çok klişe bir şey söyleyeceğim. Futbol 3 ihtimalli bir oyun. Yani her ihtimalini aslında gerçekleştirebileceği bir, her iki tarafa da gidebilecek ama ben bir beraberlik maçı gibi görüyorum işin doğrusu.
Hocam evet, ben de size katılıyorum. Hatta 1461 Trabzon artık ligde düşen takımların belli olmasıyla da artık kadrosunu dağıtıp yeni sezona belki de hazırlık moduna geçmiş de olabilir diye düşünüyorum. Böyle bir yorumum var. Bir diğer karşılaşma Muşspor ve Aksarayspor arasında hocam.
Zor maç. Aksaray çok kolay gol yiyebilen bir takım değil ama Muşspor'un da yaşadığı Aliağa FK mağlubiyetinden sonra burada bir çıkış yakalama gayreti olacak ki sonraki hafta Bursaspor'la karşılaşacaklar yanılmıyorsam. O yüzden burada bir Tehlikeli duruma düşmeden bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Ben Muşspor'un Aksaray karşısında zor da olsa kazanacağını düşünüyorum.
Evet hocam, özellikle Aliağa yenilgisinden sonra kendi taraftarı önünde hatta olabildiğince farklı da kazanmaya çalışabilir Muşspor. Ama 68 Aksarayspor'da kolay gol yiyen bir takım değil. Bir diğer karşılaşmamızda hocam Arnavutköy Belediyespor Mardin 1969.
Yani burada Arnavutköy'ün Mardin'e karşı bir zorluk çıkartabileceğini düşünüyorum işin doğrusu. Hani Mardin için maç çok rahat geçer mi konusunda ya biraz soru işaretlerim var. Çünkü İstanbul'da oynanacak maç. Arnavutköy sahasında zorluk çıkartabilir Mardin'e karşı bence. O yüzden tabii şartların ne olacağını göreceğiz ama ben yani Mardin kazansa bile çok kolay kazanacağını düşünmüyorum. O yüzden farklı bir sonuç beni şaşırtmaz. Tabii biri kazanacaksa Mardin daha yakın gözükse de Arnavutköy'ün çok kolay pes edeceğini düşünmüyorum.
Evet, Arnavutköy Belediyespor'da bence kalan hafta için rakipte özellikle iddialı rakipler için ters gelebilecek bir takım havası var gerçekten. Bursaspor deplasmanda 1-0 mağlup etmişti ki o maçta da ikinci yarı özellikle Bursaspor'a pek fazla atak izni vermemişlerdi. Ki Maraş deplasmanında aldıkları puan da ortada hocam. Kolay bir maç olmayacak tabii ki. Hocam son karşılaşmamızda Kırklarelispor, Kahramanmaraş İstiklalspor maçı.
Ya tabii Maraş işte hafta içi Trabzon'la oynayacak. Gidecek sonra işte Kırklareli'yle oynayacak. Tabii buradaki süreç biraz daha farklı ilerliyor ama dediğim gibi yani Maraş kazanacaktır. Kırklareli'ne karşı belki çok da kolay gol yemiyor Kırklareli. Son haftalarda yiyorlar, rahatladılar ama Maraş'ın kazanacağını düşünüyorum. Herhangi bir durum söz konusu olmayacaktır. Yukarıdaki playoff hattı, şampiyonluk yarışı sonuna kadar sürecek gibi gözüküyor şu an için.
Evet hocam, gruptaki bir diğer maçta da Ankara Demirspor, Yeni Mersin İdmanyurdu karşısında hükmen 3 puan alacak bir diğer takım. Gruptaki maçları değerlendirdik hocam. Geçtiğimiz haftayı değerlendirdik. Grupta gol krallığında Kemal Rüzgar 24 golle gol kralı. Onu 18 golle Batuhan Altıntaş takip ediyor Gebzespor'dan. Ersel Aslı Yüksek 16 golü var. Seçim Can Koç'un 15 golü var. Mücahit Can Akçay'ın da 14 golü var. Bu bilgiyi de izleyenlerimize aktaralım. Hocam ikinci lig kırmızı grup değerlendirmemizi tamamladık. Son sözleriniz ne olur hocam? Yayınımızı tamamlamak.
Oynanmış maçların hepsini değerlendirdik. Hatta bugün Mardin maçı vardı.
Evet.
Somaspor'la TR alan. Onu da kazanarak Mardin aslında yukarıda ciddi bir şey oldu. Hafta içinde Maraş eğer kazanırsa Trabzon'a karşı orada işte 54, 54, 52 yani çok ciddi bir durum söz konusu olacak. Eğlenceli olmaya başladı. Keyifli olmaya başladı grubun üst tarafı. Umarım futbolun konuşulduğu güzel bir haftayı yine tekrardan yaşamış oluruz. Dinleyicilere, sana, herkese teşekkür ederim.
Evet, Mesut Kır hocamla birlikte MF2 programında Kırmızı Grup karşılaşmanı değerlendirdik. Hem de önümüzdeki haftaya bir göz attık. Teşekkür ediyorum ben de Mesut hocama. Güzel bir yayın oldu. Videomuzu beğenmeyi, sizler de haftanın takımını yorumlarda belirtmeyi ve tuttuğunuz takımı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir başka MF2 programında görüşmek dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın.